Günümüzün en büyük sorunlarından birkaç tanesi kilo almak, kadınların özel gün sancıları, böbrek sorunları, kalp rahatsızlıkları. Bu sorunları gideren şifalar Allah tarafından yaratılmış. Önemli olan bunların ne olduğunu tespit etmek ve doğru biçimde uygulayabilmek. Birçok rahatsızlığa iyi gelen ve bilimsel kanıtlanan bir bitkiden bugün sizlere bahsedeceğiz. Kiraz mevsiminin saplarının mevsiminde toplanıp kurutulmasıyla elde edilen kiraz sapı çayı metabolizmayı çalıştırarak hızla kilo vermeye yardımcı olur. Hem kilo verdirirken içeriğindeki A, C ve E vitaminleri sayesinde vücudun ihtiyaç duyduğu vitaminleri de büyük ölçüde karşılar. Diyetisyenlerin de sık sık danışanlarına önerdiği bu çayın sağlığa faydaları saymakla bitmez. Ama bunları nasıl hazırlayabiliriz? Öncelikle kiraz sapının nelere faydası var? Gelin hep birlikte bunu öğrenelim. İdrar söktürücü özelliği. Kiraz sapı çayı idrar söktürücü göreviyle yüzyıllardır tüketilir. Vücuttaki su tutulumunu engellediğinden detoks programlarının vazgeçilmez içeriğidir. Bu çayı tüketirken bol su içmek ihmal edilmemeli. Böbrek sağlığına oldukça koruyucu etkisi vardır. İçeriğindeki bileşenler sayesinde vücudu toksinlerden arındırarak su tutulmasını engellemeyi vaat eden kiraz sapı çayı tüm bunları yaparken böbrek sağlığını da korur. Böbreklerin sağlıklı şekilde çalışmasını ve kan süzme görevi esnasında zorlanmamasında yardımcı olur. Regl sancıları. Kadınların fazlaca ağrı ve sancıyla karşılaştıkları regl dönemlerinde çok etkin bir rol oynar. Kasların fazla kasılması ve kirli kanın dışarıya atılamamasından kaynaklı gerçekleşen bu sancıyı kısa sürede geçirerek rahat ve huzurlu bir şekilde regl dönemleri geçirmenize yardımcı olur. Bağırsakları düzenli çalıştırır. Kiraz sapı çayı içildiği tek bir fincanda dahi olsa bağırsakları çalıştırarak yeniden besinlerin hazmını kolaylaştırır. Sindirime yardımcı olarak diyet yapan kişilerin de işini kolaylaştırır. Kalp damar sağlığına çok fazla etkisi vardır. Kiraz sapı çayı kalbin sağlıklı bir şekilde çalışmasına katkıda bulunur. Bunu yaparken damarların tıkanmasını da önler. Ödem attıran özelliği vardır. Kilo vermeye başlayan kişilerin ilk etapta verdikleri kilolar vücutlarında biriken ödemlerdir. Kiraz sapı çayı tam bu noktada devreye girerek vücutta biriken ödemi atmaya yardımcı olur.
Sakinleştirici özelliği vardır. Düzenli kullanılan kiraz sapı çayının kişilerin günlük hayatlarında yaşadığı stres ve endişeleri azalttığı bilinir. Kişiyi sakinleştirerek daha dingin bir ruh sağlığı kazanmasını sağlar. Cilde iyi gelir. Cilt sağlığını korumada da çok ciddi önem arz eden kiraz sapı çayı vücutta selülit oluşumunu da önler. Var olan selülitleri uzun vadede geçirirken en azından görüntüsünü daha iyi hale getirir. Peki kiraz sapı nasıl kurutulur? Kurutma aşaması nasıl olmalı? Mevsiminde yenilen kiraz meyvesinin saplarını atmadan bir kenarda biriktirin. Sonra biriktirilen kiraz sapları güneş almayan, nemli ve kuru bir ortamda en az üç gün olmak üzere kurutun. Kuruttuktan sonra çay yapmak üzere hava almayan bir kavanozda saklayın. Kiraz sapı çayını nasıl yapabiliriz? Kiraz sapı çayı yapmadan önce ilk olarak kiraz saplarının yeterince temiz olduğundan emin olun. Eğer kiraz sapları tozluysa çay yapmadan önce mutlaka yıkayın. Tencereye bir litre kadar su ve kırk elli tane kiraz sapı koyun. Kaynayana kadar bekleyin. Kaynadıktan sonra ocaktan alın ve soğumasını bekleyin. Soğuduktan sonra süzün ve bir cam şişeye koyarak buzdolabında saklayarak en fazla üç gün içinde tüketin. Kiraz sapı çayını evde kendimiz demleyebileceğimiz gibi aktar ve marketlerde sallama çay şeklinde de bulabilirsiniz. Sallama çay olarak tüketilen kiraz sapı çayının etkisi demleme olana göre daha az olduğundan günde iki bardak tüketilmesi zarar vermezken demleme kiraz sapı çayını günde en fazla bir bardak içmelisiniz.